Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda proofreading işleri, yani redaksiyon ve metin düzenleme işlerini yaparak nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Bunun için metin düzenleme işlerini yapabileceğiniz freelancer siteleri ve en basitinden Google Word'e ihtiyacınız olacak. Çünkü daha önce proofreading, metin düzenleme veya redaksiyon işlerini yapmadınız ve nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz veya gramer hataları, işte yazım hatalarını nasıl düzelteceğinizi de bilmiyorsunuz. Ama bu videoda size bunun yönteminden bahsedeceğim. Tabi İngilizce olarak da Türkçe olarak da bu işlemleri yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk sitemiz Fiverr ve Fiverr'da bakın proofread, işte metin düzenleme işlerini yapabildiklerini gig olarak, yani hizmetini listelemiş. Bu arada Fiverr'da drop service yaparak nasıl para kazanabileceğinizi daha önceki videolarımızda anlattık. Kanalımızdan erişebilirsiniz. Arkadaşlar, konumuza dönecek olursak gördüğünüz gibi birçok listelemeleri var ve iyi de yorum almışlar ve alıcıları da bayağı var. Gördüğünüz gibi sadece yaptıkları işte herhangi bir müşterilerin yazılarını düzenlemek, editlemek yani. Bunun için Türkiye'de de birçok web siteleri var. Yani freelancer web siteleri var. İşte Bionluk gibi siteleri örnek olarak gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi redaksiyon, metin düzenleme işleri. Şurada da hizmetlerini listelemiş ve yapabileceklerini göstermişler şurada gördüğünüz gibi. Peki bunları bildik. Peki nasıl düzenleme yapacağız? Nasıl editleyeceğiz? Nasıl işte gramer hatalarını bulabiliriz? Yapmanız gereken Google Word'e gidip müşterilerinizin metinlerini buraya yapıştırmak ve yapıştırdıktan sonra şöyle Google size şu şekilde hataları gösterecek. Bakın şu ikisi de örnek olarak buraya yazdım ve gördüğünüz gibi şurada bakın altı çizgiyi bakın arkadaşlar hata olduğunu gösteriyor. Şöyle tıkladığınızda bunun told değil tell olduğunu söylüyor ve düzenleme yapıyor gördüğünüz gibi. Şimdi aşağıya bakın arkadaşlar. Bakın altı kırmızı çizgili yazıları görebiliyorsunuz. Yanlış olduğunu size gösteriyor. Şöyle üzerine tıklayıp bunun kaç olduğunu Ve şofre değil de <laughs> şifre olduğunu gösteriyor. Bakın düzenleme yaptı ve alt çizgiler gitmiş oldu. Yani bu şekilde şimdi ben örnek olarak gösterdim ama aynı şekilde metninizin ne uzunlukta olduğu fark etmeksizin burada hataları size gösterecektir arkadaşlar. Tabii müşteriniz bir sayfalık, 2 sayfalık, 5 sayfalık, tabii müşteri de müşteriye değişecek, herhangi bir size metinleri gönderebilir ve bu şekilde şuraya yapıştırarak hataları bulabilirsiniz. Tabii kendiniz de hataları işte düzelttikten sonra kısaca baktıktan sonra emin olduktan sonra kaydedip müşterinize göndermiş oluyorsunuz. Yani bu şekilde hataları düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve burada işte gramer hataları, yazım hataları, cümledeki bozuklukları gösteriyor. Şu şekilde arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Kendiniz de son bir kez kontrol ettikten sonra dediğim gibi kaydedip müşterinize göndermiş oluyorsunuz. Bunun için birçok siteler var. Türkiye'de de freelancer siteleri var. Yabancı sitelerde de kayıt olabilirsiniz. Hem İngilizce hem de Türkçe bu şekilde düzenlemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapmanız gereken gig oluşturmak, Fiverr'sa gig oluşturmak, yani şöyle listelemek ve fiyatınızı da girdikten sonra bu şekilde alıcınızın çıkmasını bekliyorsunuz. Tabii rekabet olduğu için şu fiyatlara listelerken dikkatlice bakın. Uygun bir fiyata listeleyip satmanızı öneriyorum. Bu videomuzun konusu buydu. Umarım faydası olmuştur. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu videomuz da buraya kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.